Setinur Gelinlik Isparta mağazasının sunduğu birebir devam ediyor.
Sevgili izleyiciler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekranları yeni açan izleyicilerimiz için hatırlatmak isterim. Konuklarımız Isparta Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü Psikoloğu Hasan Alparslan ve beslenme ve diyet uzmanı Ayşenur Demirci bizlerle birlikte güzel, keyifli bir program yapıyoruz. Ramazan ayını konuştuk. İlk bölümde işte beslenme ve diyet uzmanı Ayşenur Hanım bize önemli bilgiler verdi. Hem sahur hem iftarla ilgili. Hasan Bey de bize Ramazan ayı psikolojisi anlattı. Yeni bir böyle bir kavram da var. Onu da konuştuk. Hasan Bey'e döneceğiz. Çünkü ona farklı bir soru soracağız Ramazan'ın dışında. Çünkü sınav dönemi yaklaşıyor. Öğrenciler, veliler hakikaten bu dönem için bayağı bir büyük önem taşıyor. Onlar için çok önemli. Biz de onlarla ilgili birkaç soru soracağız ama Ramazan'ı bitirelim istiyoruz önce. Ayşenur Hanım'la devam edelim. Programın başında da konuştuk. İftar, sahuru konuştuk, ara öğünü konuştuk, su tüketimini konuştuk. Ama Ramazan'da yapılan beslenme hataları var. Ha dediniz ya, ben bazıları işte şöyle bir şey var. Hani tabii siz bilmiyorum da oruç diyeti diye bir şey çıktı. İşte biz onu yapıyoruz ama ona rağmen kilo alıyoruz diye de böyle hatalar yapanlar da var. Yani Ramazan ayında yapılan beslenme hataları neler?
Her şeyden önce zaten Ramazan'a, oruca ben kilo vereceğim diyet mantığıyla bakılmamalı. Zaten bu işin işte sevabını etkileyebilir, maneviyatını etkileyebilir kesinlikle.
Doğasına aykırı.
Ramazan'da yapılan hatalardan biri işte sahur yapmamak, sahura kalkmamak, sahursuz oruç tutmaya çalışmak. Bu açlık süremizi arttırıyor. Bu da çok ciddi bir soruna yol açabiliyor. İşte hipoglisemi, hipotansiyona yol açabiliyor. Tek öğünle beslenmeye çalışma, yemekleri çok hızlı yeme, yeterince çiğnememe, aşırı yağlı, aşırı şekerli ve tuzlu tüketim, tuzlu besinlerle tüketmek, çok az veya çok fazla besin tüketimi, su yerine asitli içecek veya şekerli içecekler tüketimi, yeterince su tüketmeme Ramazan'da yapılan beslenme hatalarıdır. Bunlar da sonucunda bazı sağlık problemlerini doğuruyor. Bunlar da işte hipotansiyon, hipoglisemi, baş dönmesi, baş ağrısı, kilo alma, kabızlık gibi sorunlara yol açabiliyor.
Özellikle su değil mi burada en önemli <clears throat> şey su yerine işte az önce birinci bölümde söyledim, su yerine çay içiyorum işte çay o onun yerini tutmuyor yani kesinlikle.
Kesinlikle.
Yani bu tarz sağlık problemleri de ortaya çıkabiliyor. Onları da dinleyelim size neler yaşayabiliyoruz.
İşte dediğim gibi bu sağlık problemleri, daha çok mide problemleri yaşayabiliyoruz. Fazla
Mesela sahura kalkmadığımız zaman işte veya ara öğün yapmadığımız zaman bu tarz şikayetlerle karşılaşabiliyoruz. Yani onları anlatırsanız.
tabii ki.
Zaten Ramazan'da en çok şikayetlerden biri kabızlık problemi. Bu da işte yeterli lifli yiyecek tüketimi yapılmadığında, ara öğün yapılmadığında, sahur yapılmadığında bu kabızlıkla karşılaşabiliyoruz. O da sebebi işte tek öğün besleniyoruz. 24 saatte sadece işte bir kez bağırsaklarımızı çalıştırıyoruz. Bu da kabızlığa sebebiyet veriyor. Yeterli su tüketmiyoruz. Bu da kabızlık sebebiyet veriyor. İşte çok fazla tuzlu, baharatlı besin tüketimi yapıyoruz. Nefsimize hakim olamıyoruz.
Evet. <laughs>
Mide problemleriyle karşılaşıyoruz. Fazla tuzlu tüketimi yapıyoruz ya da ilaçlarımızı kullanmıyoruz. İşte ilaç kullanan hastalarımız. Bunlar da işte tansiyonun düşmesine sebebiyet verebiliyor.
Yani tansiyon, şeker düşüklüğü bunlar kabızlık olabiliyor değil mi Ramazan ayı boyunca?
Evet.
Yani o zaman nasıl besleneceğiz? Öneriniz ne? Sizin yani hani dediniz ya işte mide yanması, baş dönmesi, baş ağrısı, kilo alma, kabızlık, tansiyon düşüklüğü, şeker düşüklüğü bunlar yaşanabiliyor. Peki yani neler önerirsiniz?
Oruç için konuşacak olursak sahur ve iftar kesinlikle yapılmalı, yani aksatılmamalı.
Evet.
Onun haricinde dediğim gibi ihtiyaca göre bir veya iki ara öğün yapılabilir iftardan sonra. Burada da hadi şerbetli tatlılar yiyelim, hadi işte cipsler yiyelim <laughs> gibisinden değil, daha hafif işte lifli tüketimi arttırmak için meyve tüketimi yapılabilir. Orada işte bitki çayı içilebilir. Özellikle kabızlık problemi yaşıyorsak ya da işte ödem tuttuysak orada bir kiraz sapı olabilir gibi. Onun haricinde orada bitkisel kaynaklı yağdan bir tüketim yapmak istiyorsak çiğ ceviz, fındık, badem tüketimi olabilir. Süt tüketimleri olabilir, yine süt ürünleri, orada süt, yoğurt, kefir olabilir. Onun haricinde su tüketimi çok çok önemli dedim. Hani iftardan sonra kadar olan süreçte tek seferde değil, aralıklarla su tüketimi mutlaka yapılmalı. Su kaliteli bir uyku getirir arkasında. Kaliteli bir uyku uyumazsak vücudumuz düzenli, verimli bir şekilde çalışmalı maalesef. Yani hadi biz sahura kadar uyumayalım, sonrasında uyuruz yapılmamalı.
Evet ya Ramazan'da en büyük sıkıntılardan bir tanesi o uyku düzeni bozuluyor yani ister istemez. O da işte dediğiniz gibi Ramazan'dan sonra ona toparlayacağım diye uğraşıyorsunuz. Yani 30 gün buradan yani 2 ay nereden baksanız 2
Tabii.
<laughs> Gidiyor.
ayınızı alıyor ve hakikaten de insanın dengesini bozuyor yani.
Ruh hali de etkileniyor aynı zamanda.
Evet, gün içerisinde tabii etkileniyor yani.
Ruh hali de etkileniyor.
Ramazan'ın maneviyatını da etkiliyor. Ya o yüzden kaliteli bir uykuya, yeteri miktarda su tüketimine mutlaka dikkat etmeliyiz. İftar ve sahurumuzu yaptıktan sonra bir ara öğün yeterli olabilir. Tabii ki kaçamaklar yapılabilir ama bunun önemli olan bunu düzenli hale getirmemek. Tek sefer olabilir ama düzenli hale getirmemek önemli. Çünkü söz konusu olan nefsimiz zaten.
Evet, dikkat etmemiz gereken noktalar güzel toparladınız. Tabii kısa bir süre sonra inşallah Ramazan'a da kavuşacağız. Ramazan bayramını yaşayacağız hep birlikte. 3 günlük Ramazan bayramı var. Tabii bayramda da sağlık beslenmesi çok önemli.
Bayramda sağlıklı beslenme önerileriniz nelerdir? Nelere dikkat etmemiz lazım? Tam da böyle bir de Ramazan'dan çıkıyoruz artık, yani 29 gün boyunca vücut farklı bir şekilde beslendi. Hani beslenirken yani gün içerisinde sadece sahur ve iftar. Artık ondan sonra yavaş yavaş gün içerisinde daha fazla besin alacağımız günler bayramla birlikte başlıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Zaten Ramazan'da metabolizmamız yavaşlıyor. Daha yavaş çalışıyor metabolizmamız. Bunun sebeplerinden bir tabii ki iki öğün tüketmek ama onun haricinde bizim yaptığımız yanlışlar da buna sebebiyet veriyor. İşte yetersiz uyku, yetersiz su tüketimi, kötü beslenme tarzı buna sebebiyet veriyor. Bu yüzden aslında artık bayramda bunu yavaştan toparlamaya çalışmamız gerekiyor. Hatta şunu da söyleyecek olursak artık Ramazan'ın yarısına geldik, açlığa alıştık ve metabolizmamız da yavaşladı. Porsiyonları küçültmemiz çok doğru olur. Bayram için konuşacak olursak bu metabolizmamızı toparlamamız gerekiyor tabii ki. Hemen ardından işte şerbetli tatlılara geçiş yaparsak zaten yavaşlamış metabolizmayla ani kilo alımlarıyla karşılaşabiliriz, karşılaşırız da yani. O yüzden yapmamız gereken yavaş yavaş sık sık beslenmek, azar azar ve sık sık beslenme, besin tüketimine geçmemiz gerekiyor. Onun haricinde yeterli su tüketimi çok önemli. Artık yavaştan daha verimli uyku uyumaya dikkat etmemiz gerekiyor. Sıvı alımına dikkat edelim dedim ama bayramda sıvı yerine sıvı da tüketimi olarak daha çok asitli ve şekerli içecekler tüketiliyor. Asla işte suyun yerine bunları koymayalım. Yeterli su tüketimi yapıyoruz ancak hani asitli ve işte şekerli içeceklerden de uzak durmaya çalışalım. Bunun yerine işte dediğim gibi şekersiz kompost olabilir, ayran olabilir. Bunlarla devam edebiliriz. Bağırsak hareketlerimizin düzenlenmesi gerekiyor çünkü iki öğünden işte tekrardan 3 öğüne geçiyoruz ya da 4 öğüne geçiyoruz ya da 5 öğüne geçiyoruz. Bağırsak hareketlerimizin düzenlenmesi için yeteri miktarda lif tüketimi gerekiyor. Bunun için de zaten başta meyve ve sebze tüketimine çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, o önemli.
Bayramda işte bu sağlıksız yiyeceklerden mümkün olduğunca uzak durmaya çalışmamız gerekiyor. Zaten aynen öyle.
Kızartma gibi mi mesela, işte cips gibi vesaire.
Kızartma, asitli içeceklerden mümkün olduğunca uzak durmamız gerekiyor. Zaten Ramazan demek tabii ki Ramazan'da işte tatlı yiyebiliriz, canımız çekiyor. Ama hamurlu tatlardan, şerbetli tatlılardansa daha çok böyle sütlü ve meyveli tatlıları tercih etmeliyiz. Ama tabii ki bayram demek maalesef bizde işte baklava demek olduğu için tüketmeyin diyemiyorum.
Baklava, <clears throat> evet.
Tüketebilirsiniz.
Ama çok küçük.
Nefsiniz, aynen porsiyonlarımızı sınırlı tutarak baklava tüketimi de yapabilirsiniz.
Evet, tamam. Mesela şu da oluyor. Bayram ziyaretlerinde işte gidiyoruz, işte misafirlere gidiyoruz. Belki siz de onu da söyleyeceksiniz. Tabii bizim Türk halkı çok misafirperver bir halk. Yani çok böyle bu tarz konular çok öncelik veririz. Yani işte deprem bölgesinden gelen vatandaşlarımıza işte gördük bunun en son örneği. Birçok vatandaşımıza kapılarımızı açtık. Elimizden geldiğince yardım etmeye çalıştık. Danışma var. İşte misafir evimize geldiğimiz zaman da En iyi şekilde ağırlamaya çalışıyoruz. Kahveden başlıyoruz, çay, pasta, meyve, gidiyoruz Allah ne verse. Yani ona elimizden geldiğince böyle hani ev kendini böyle evinde hissetmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Ama böyle hani çok şey oluyor. Ya illa ye işte benim kıracağım falan, yak yemeyeceğim falan. Hani sizde de vardır bayram ziyaretlerinde işte nelere dikkat etmeniz lazım yani onu da söylerseniz.
Evet, danışanlarımdan da ben bununla sık sık karşılaşıyorum. İşte yemeyecektim ama işte kötü hissettim kendimi. İşte yemeği kötü olduğunu zanneder falan zannettim. Israrına dayanamadım gibi bahanelerle karşılaşıyorum. Tabii ki ev sahibini işte rahatsız ettirmemek için yemeye çalışıyoruz. Biz karşı tarafın empati kurarak aynı zamanda ev sahibi olduğumuzda da misafirlerimize lütfen işte şerbetli tatlarda ya da vesaire gibi besin tüketiminde zorlayıcı olmayalım. Aynı şekilde size de aynı şekilde davranacaklardır zaten.
Peki son olarak Ramazan ayında böyle hani bunu da bağlayarak beslenmesiyle ilgili neler söyleyeceksiniz? Beslenme olayını yavaş yavaş kapatacağız. <laughs>
Artık tabii Ramazan ayı, bayramda toparlanmamız gerekiyor. Dediğim gibi metabolizmamız yavaşladı. Sonraki süreçte bir diyetisyen desteği alabilirler. Çok fazla kilo alımı olduysa ya da farklı problemlerle karşılaştıylarsa destek olmak isteriz. Diyetisyenlerimizden ya da ben işte Sağlık İşleri Müdürlüğü'nde zaten görev yapmaktayım. Buyurup gelsinler, randevu oluşturabilirler.
Evet, özellikle Ayşenur Hanım ifade etmek istedi. Ramazan bayramında sağlıklı beslenme önerileriyle ilgili su çok önemli. Artık hani Ramazan ayı süresince gün içerisinde çok fazla su alamıyoruz. İftardan sonra da ben hani çok aldığımızı düşünmüyorum. Yani o süreyi de kullanma anlamında. Ama yavaş yavaş sıvı alımı çok dikkatli. 2-3 litreye bunu hani yavaş yavaş çıkarmak çok önemli. Hani bir anda Ramazan'dan çıktı Allah ne verdiyse hadi yiyelim olayı da çok yanlış. Çünkü zaten ister istemez insanlar hani midesi biraz böyle küçüldü deriz ya halk arasında. Küçülüyor deriz. Hani zaten çok da olmuyor yani. Hani yavaş yavaş beslenme çok önemli. Devam edeceğiz. Yine siz arada bize katılmak isterseniz devam edin.
Tabii ki.
Ama ben şimdi bir farklı pencere açacağım için oradan devam etmek istiyorum Hasan Bey'le. Şimdi tabii bir taraftan Ramazan yaşıyoruz. Ramazan bayramında. Allah inşallah önümüzdeki yılda tekrar yaşamayı nasip edelim. İnşallah seneye de böyle Ramazan'da böyle güzel bir programa imza atarız.
İnşallah.
Hakikaten güzel, keyifli bir program olduğunu düşünüyorum.
İnşallah.
Şimdi tabii bir taraftan da zaman çok hızlı ilerlediği için öğrencilerimiz sınavlara girecek. Gerek ortaokul, ortaöğretimdeki son sınıf öğrencilerimiz, gerekse lise veya dışarıda hala daha üniversiteden hazırlanan kardeşlerimiz üniversitelerine girecekler. Ve diğer sınavlar da var bir taraftan da birçok sınav var. Yani sınav kaygısı oluşuyor çocuklarda ister istemez. Hepimiz yaşadık bunu. Tabii heyecanı olması mutlaka heyecan olmadı mı olmuyor. Yani mutlaka onun bir ufak da bir heyecanı olacak. Hepimiz üniversite sınavlarına girdik, üniversiteleri okuduk. Sınav kaygısı nedir? İstersen oradan başlayalım, ondan sonra devam edelim.
Tabii ki.
Şimdi burada sınav kaygısı olarak ele almadan önce kaygıyı bir başlı başına ele almak gerekir. Kaygı bizler için önemli ve işlevsel bir duygu olduğunun bu noktada altını çizmemiz gerekiyor. Çünkü bizi çevresel risklere karşı hayatta tutan yegane unsurlardan bir tanesidir kaygı. Yani kaygı demek bile kaygı uyandırıcıyken uyarılıyoruz çünkü hani bilişimiz bu yönde uyarılıyor.
Evet.
Ama bunu bir öcü olarak algılamamalıyız kaba tabirle. Çünkü kaygı sadece bizlere has bir duygu da değil. Bunu hayvanlar da yaşıyor. Yani bir Afrika Savana çölündeki ceylanın tetikte olma hali tabii bizlere göre daha üst seviyede olması çok muhtemel. Çünkü çevresinde birçok avcıyla bir arada.
Böyle de.
Su içerken timsah ona eşlik ediyor. Otlanırken aslan, çita gibi hayvanlar ona eşlik ediyor. Fakat onu hayatta tutan şey bize yüksek gibi gözüken o işlevsel, onun için işlevsel olan kaygısı oluyor. Dolayısıyla bu duyguyu yok sayamayız. Bizler de bu duyguyu kontrollü yaşamak adına neler yapabiliriz? Tabii ki birazdan değineceğiz. Fakat burada sınav kaygısı olarak başlığı ayırmakta fayda var. Biraz önce de dediğiniz gibi kaygı, stres bizi başarıya da yönlendirir. Yani kontrollü olduğu takdirde, kontrollü sağlandığı takdirde bizleri başarıya da yönlendirebilecek bir unsurdur.
Evet. Zaten şöyle yani kaygı olmasın. Ya ben üniversite sınavına gireceğim, test çözmem lazım.
Tabii.
Yani bu başarıya götürecek yöntemi bu. Hani üniversite sınavına gireceğim, hedefim şu.
Tabii.
O da tabii ki şey.
Motivasyon geliştirmemizi sağlar. Yani en doğru deyimle. Çünkü şöyle düşünelim, var olan bir sınav var. Biz bunun için herhangi bir kaygı gütmüyoruz. İşte herhangi bir gelecek kaygımız yok. Sınava dair bir düşüncemiz yok. Öylesine boşlukta süzülüyoruz. Zaten ortaya sınav kaygısı çıkmadığı gibi başarı da çıkmayacaktır. Dolayısıyla sınav kaygısı bizde motivasyonu körükleyen önemli etkenlerdendir.
Peki bu tarz hani sınav kaygısı yaşayan öğrenciler ne yapabilir? Onlara ne önerirsiniz?
Tabii. Bu anlamda tekrar altını çizmem gereken bir husus var ki ruh ve beden ilişkisi. Sınav kaygısı yaşayan öğrenciler kesinlikle düzenli beslenmeye dikkat etmeli, uyku düzenini kontrol etmeli, bedensel ve zihinsel egzersizler yapmalı, psikososyal destek ve terapi desteğine başvurmalıdır.
Spor, kitap okuma bunlar tabii süreçte yani önemli değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Yani burada bedensel ve zihinsel egzersizleri örneklendirmek gerekirse en başta sporu koymalıyız. Daha sonrasında kitap okumak ve bulmaca çözmek gibi oyunları buna eklemeliyiz.
Kitap zaten dinlendirir yani bir nebze de olsa. Yani sınava çalışan öğrencilerimizi.
Hı. Sadece dinlendirmek de değil. Bu süreçte bilgi kolayca işlenir, hafıza kapasitemizi artırır gibi faktörlerini de işin içine katmamız gerekir.
Yani tabii bilgi dağarcığını. Aslında bir de bu süreçte tamam öğrencileri konuştuk ama en fazla da ailelere iş düşüyor.
Evet,
Yani çocuklarımızı hepimizin yaşıyoruz onu. Çocuklarımıza işte şöyle ol, şöyle şunu ol, bunu ol veya sınavdan şunu yapmalısın.
evet,
Yani bunlar hep duyuyoruz, yapıyoruz veya aslında yapmamamız gereken bir şey.
evet.
Her zaman söylüyoruz ya halk arasında böyle yani tabirle hani çocukları at yarışı gibi hani görüyoruz hani. Ama biraz yani bir taraftan da sistem onu gerektiriyor yani gördüğümüz zaman da tabii eleştiri yapıyoruz, öyle eleştiriler de yapmamız lazım.
Maalesef.
Yani burada ailelere neler düşüyor? Yani aileler özellikle çok en önemli görev de onlara düşüyor yani.
Kesinlikle öyle. Burada en başta aile çocuğunu göz ardı etmemeli. Yani şu anlamda göz ardı etmemeli. İlgi ve yeteneğine göre ona bir yolculukta eşlik etmeli. Kapasitesi tabii ki artırılabilir çocuğun. İlgisi tabii ki değişebilir. Yani hiçbir insan oldum ve bittim değil. Anne karnından ölümüne kadar sürekli gelişime tabi. Fakat o dönem içerisinde çocuğun kaygısını artırmamak adına ilgi ve yeteneğine göre ondan beklenti içerisinde olmak daha doğru bir eylem olacaktır. Bunun yanında başkalarıyla kıyaslanmamalı, onu desteklemeli ve uygun çalışma koşullarını da sağlamalıyız.
Evet. En büyük yaptığımız şeyler değil mi? Başka ya şunun oğlu psikolog olmuş.
Evet,
Sen ne aldın daha bir şey olamadın gibi. Yani hani o tarzda yapıyoruz yani.
evet. Evet. Ki bunun sonu da yoktur. Yani tehlikeli olan kısım o.
Yok ya.
Ebeveyn çocuktan istediği şeyi başardığında dahi ona katlanacak başka bir şeyle yolculuğu devam ettirecektir.
Niye doktor olmadın?
Gibi, gibi.
<laughs>
Veyahut evliliğini sorgular, sosyal hayatındaki arkadaşlıklarını, ilişkilerini sorgular, o türeyip gider.
Yani %100 olmamız imkansız ya Hasan Bey.
Evet.
Yani siz daha iyi biliyorsunuz bu işleri ama %100 olmamız imkanlı. Ailelerle ilgili devam ediyorduk. Yani bu noktada eğitim koçları falan da önemli değil mi? Terapist.
Kesinlikle öyle. Ki özellikle pandemiyle beraber eğitim sistemimizde ciddi değişiklikler yaşandı. İşte online eğitim süreci çocukların mavi ekrana fazlaca maruz kalmasına sebep oldu. Dolayısıyla burada mavi ekran sadece ders çalışmakla değil de işte YouTube içerikleri tüketmek, oyunlar oynamak gibi hedeften sapan etkileri de getirdi.
Evet, oldu.
Dolayısıyla bu dönemde bir koça ihtiyaç olduğunu belirtmekte fayda var. Yani bir eğitim koçuna ihtiyaç olduğunu, onun kontrolünü sağlayacak ebeveyn figürünün dışında bir insana ihtiyaç olduğunu söylemekte fayda var. Tabii haricen terapi desteği asla göz ardı edilmemeli. Burada sadece terapiyi sınav kaygısı üzerinden konuşuyoruz ama hayatın her alanında önemli ve gerekli olduğunu söylememiz de gerekiyor. Özellikle böyle dönemlerde, yani sınav kaygısı gibi durumlarla mücadele ettiğimiz dönemlerde önemi 2 kat, 3 kat daha artıyor. Çünkü terapi o anda insana bir sağaltım ortamı yaratıyor. Yani içindeki duygu ve düşünceleri dışa vurma halini yansıtıyor. Sınav kaygısı da temel anlam itibariyle düşünceler kaynaklıdır. Terapi alanında biz bu düşüncelerin çözümünde aslında danışanlarımıza eşlik ediyoruz.
Evet, en önemlisi de tek şey bu değil yani hani.
Tabii, tabii.
Yani hani bazen yapıyoruz çünkü yani çocuklara bazen tabii sınavda istediği sonucu alamıyor ama önümüzdeki yıl tekrar fırsat var.
Evet.
Yani bunları da söylememiz gerekiyor değil mi Hasan Bey?
Evet, kesinlikle öyle. Yani burada altını çizmemiz gereken konu sınavın yaşam başarısının tek kriteri olmadığı. Yani yaşam bir bütünlük içerir. Sınav sadece onlardan bir basamak olarak nitelendirilebilir. Yoksa yaşamın başarısının devamlılığında bizlere etki edecek birçok faktör olduğunu da belirtmekte fayda var.
Tabii başarı her zaman olabiliyor. Herkes işte avukat veya doktor olamıyor veya işte psikolog olamıyor, diyetisyen olamıyor işte vesaire işte ama bu memlekette her zaman söylüyoruz. Önce de bir insan olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Birincisi o.
Kesinlikle.
İkincisi ise zaten her zaman yani benim babam rahmetli, her babam her zaman söylerdi. Bu memleketin her zaman berbere de ihtiyacı var, sanayiciye de ihtiyacı var, tamirciye de ihtiyacı var, elektrikçiye de ihtiyacı var.
Başınız sağ olsun.
Bugün yani avukat da doktor da kuaföre, berbere gidiyor.
Tabii ki.
Arabasını tamir ettiriyor, fırından ekmek alıyor veya işte kasaptan et alıyor. Yani her meslek dalında ülkemizin böyle insanlara ihtiyaçları var. Bunu da unutmayalım. Öncelikli hedefimiz güzel bir insan, topluma faydalı bir insan olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Gerçekten keyifli bir program oldu. Böyle son bir şeyler söylemek isterseniz hemen biraz son söz verebilirim. Bayram da geliyor. İyi bayramlar dileyebilirsiniz.
Tabii. <laughs>
Neler söylemek istersiniz? Son birer böyle cümle alalım sizden.
Tabii. Tabii son olarak konumuz sınavdı. Sınav üzerinden öncelikle sınava hazırlanan öğrenci kardeşlerime bu yolculukta Başarılar diliyorum.
Biz de başarılar diliyoruz.
İnşallah istedikleri nihai sonuca ulaşabilirler. Her şey onlar için güzel bir şekilde ilerler. Ve tabii ki bununla birlikte tekrar bu mübarek ay içerisinde burada sizlerle buluşmamıza vesile olduğunuz için biz de teşekkür ediyoruz. Ve herkesin mübarek Ramazan ayını ve önümüzdeki Ramazan bayramını kutladığımı dile getirmek isterim.
Evet.
Sürçülisan yaptıysak affola.
Ya çok güzel, keyifli program oldu.
2 haftadır süren bir boğaz enfeksiyonuyla mücadele ediyorum.
Çok, çok.
Sesim biraz bu anlamda kısık çıkıyor.
Yok yok, gayet güzeldi. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ayşenur da böyle bir şeyler söylemek ister herhalde.
Tabii. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar. Tabii ki önümüzdeki bayram için bayramımızı herkesin kutluyorum şimdiden. Haricinde diyetisyen veya psikolog desteği için Isparta Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü'nden randevu oluşturabilirler.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için arkadaşlar. Sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Bugün Isparta Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü'nden psikolog Hasan Alparslan ve beslenme ve diyet uzmanı diyetisyen Ayşenur Demirci bizlerle birlikteydi. Güzel, keyifli bir program oldu. Hem Ramazan'ı, Ramazan bayramını konuştuk, sınavı konuştuk gerçekten. İnşallah önümüzdeki zamanlarda arkadaşlarımızı tekrar bu stüdyoda görmek isteriz. Gerçekten güzel bilgiler aldık diye ifade ediyorum. Ben herkese iyi akşamlar diliyorum. Esen kalın, hoşça kalın.